Biraz tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii ki. İsmim Çiğdem Serim. Bir buçuk senedir e, Şölen ekibindeyim, Şölen ailesindeyim. E, hep pazarlama tarafındaydım. Kariyerime e, pazarlamayla başladım. E, hep atıştırmalık tarafındaydım. Atıştırmalığın farklı kategorilerine bakma fırsatım oldu. yirmi senedir de e, pazarlamayla ilgileniyorum.
Biscolata erkekleri siz seçiyormuşsunuz.
Biscolata erkeklerini marka ekipleriyle beraber biz seçiyoruz. İşin en keyifli tarafı o zaten.
Peki bir biscolata erkeği olmak için üç kriter nedir? Bize sayabilir misiniz?
Tabii ki. Birincisi fiziksel özellikler çok önemli. Gerçekten yakışıklı olması gerekiyor. İkincisi markanın konumlandırmasına uygun olması lazım. Üçüncüsü de e, seçtiğimiz erkeğin gerçekten provokatif olması gerekiyor. Bakış bizim için çok önemli.
Şölenle yolunuz nasıl kesişti?
E, atıştırmalık pazarının en önemli oyuncularından bir tanesi Şölen e, ve benim için de gıda tarafında olmak, atıştırmalık tarafında olmak ve böyle dinamik bir pazar içerisinde oluyor olmak tercihim de aslında. Ve aynı zamanda markaların da bu kadar güçlü olması, farklı konumlandırmaların olması ve farklı hedef kitlelere gidiyor olması beni en çok cezbeden tarafı oldu aslında.
Sizi alalım Çiğdem Hanım.
Tamam.
Şu taraftan alabilir miyiz sizi? O arkadan geçmek.
Tabii ki. Teşekkür ettim.